Sen de Bekir abiye üzülmekten vazgeç artık. Sonuçta o suçsuz. Suçsuz olduğu ortaya çıkacak elbet. Merak etme.
İnşallah. İnşallah oğlum da iyi bir avukat olsaydı keşke.
Serdar.
Hı.
Tuna Hanım'a bir dava teklif edeyim diyorum.
Ne?
Bir yakınım var. Çok zor durumdalar da.
Sakın. Deneme bile.
Tuna Hanım.
Evet.
Ee, vaktiniz varsa...
Hayır yok.
Affedersiniz ben...
Ben çalışanlarımla randevulu görüşüyorum. Bunu sana söylemediler mi? Mine!
Ben lavaboya kadar gitmiştim. Yusuf Bey bu arada...
Dört buçuk. Ne söyleyeceksen gel, dört buçukta söyle.
Bir daha lütfen bana sormadan odaya girme.
Kusura bakma bilmiyorum.
İyi şimdi öğrendin. Bir daha yapma.
Dört buçuk.
Evet duydun dört buçuk.
Dört buçukta geliyorum.
Merhaba.
Buyurun, merhaba.
Şey, ben geçenlerde burada bir saat satmıştım ama başka bir bey vardı.
Başka bir bey mi?
Evet, ben ona saat sattım.
Bir yanlışınız var herhalde. Burası benim dükkanım ve benden başka çalışan da yok.
Ama nasıl olur?
Doğru dükkana geldiğinize emin misiniz?
Evet, evet ben burada sattım saati. Hatta çok çok değerli bir saatti.
Anlıyorum ama burada benden başka kimse yok. yirmi beş yıldır ben işletiyorum burayı. Siz yanıldınız herhalde.
Merhaba.
Buyurun. Buyurun.
Ama ben...
Lütfen hanımefendi. Buyurun efendim, buyurun.
Geçen gün bir saat bırakmıştım tamire, onu almaya gelmiştim.
Evet, hazır. Hazır saatiniz.
Ya burasıydı. Eminim burasıydı. Allah'ım ya.
Gel, gel. Kestaneye gel.
Kestane burada. Vay be, kestaneye bak be.
Şey merhaba.
Merhaba abla.
Ya burada bir genç vardı. Ya, saat satan bir genç. Burada.
Yok abla, burada saatçi falan yok.
Ya burada böyle küçük bir tezgah var, saat tezgahı. Böyle uzun boylu, biraz irice. Şurada.
Yok abla. Olsa bilirim yani. Ben beş yıldır burada tezgah açıyorum.
Allah Allah.
Siz karıştırdınız herhalde abla.
Herhalde. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Ben geldim.
He, ama Tuna Hanım çıktı.
Çıktı mı?
Evet, siz toplantıdayken bir müvekkili görüşmek istedi, çıktı.
Nereye gitti?
Senin ne işin var burada?
Prensiplerinize olan bağlılığınızı verdiğiniz sözlerde de göstermenizi umardım ama.
Anlamıyorum. Ne sözünden bahsediyorsun?
Benimle dört buçukta randevunuz vardı.
Vardı, artık yok.
Müvekkillerinizle görüşmelerinize yarım saat önceden gidiyormuşsunuz. Yani on beş dakikamız var. Başlayayım mı?
Haddini aştığının farkında mısın?
İstediğimi almak için cüretkar olmak zorundayım. Mesleğimizin de gereği bu ya.
Kalk ve git hemen.
Tuna Hanım, ben ayak seslerinizi duyunca çil yavrusu gibi dağılan o bürodaki arkadaşlara benzemem. Benimle biraz saygılı konuşursanız sevinirim.
Öyle mi Yusuf Bey? Kovuldunuz desem?
Ameliyat esnasında iki ya da üç kez kalbim durmuş. Yani ölümü bırakmışım arkamda. Sizin büroyu da bırakırım. Bu benim için zor olmaz. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi avukatlar tarih boyunca köle kullanmadılar. Ama hiçbir zaman efendileri de olmadı.
Muğlayarak. Yusuf, bana sakın mesleğimi öğretmeye kalkma, tamam mı? Şimdi. Ne söyleyeceksen çabuk söyle çünkü altı dakikan kaldı.
Zehracığım hadi dersine biraz ara ver. Gel yardım et. Abin gelir birazdan.
Hı hı, tamam.
Ali'cim hadi sen de bırak onu. Yıka ellerini. Hoş geldin.
Abim geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen bir ipek böceklerimi gör var ya.
Çok mu büyüdüler?
Hem de nasıl?
Gel bakalım göster.
Hoş geldin.
Ne haber? Hoş bulduk.
İyidir.
Aa ne kadar büyümüşler ya. Bakayım.
Hadi çocuklar sofraya. Hadi sen de üstünü değiştir gel.
Tamam dur ama yemek yemeden önce bir şey göstereceğim size.
Ne o? Abi.
Ya.
Ya.
Tebrik ederim.
E, hadi bir giysene görelim üstünde.
İyi mi?
Hadi, hadi gel.
Giy.
Giy bakalım. Dön bakayım. Bakayım.
Ya.
Maşallah.
Çok güzel oldu.
Maşallah.
Ya harika oldu.
Maşallah.
Çok yakıştı.
Yakıştı mı?
Ya çok havalı oldu ya.
Ben de büyüyünce avukat olacağım.
Tabii ki olacaksın. Abin gibi olacaksın. Sen de bizi mutlu edeceksin. Gurur duyacağız seninle.
E yani şimdi davaya falan mı girdin?
Yok öyle hemen davaya sokmuyorlar ama yakında.
Ne yakında?
Yakında ilk davama gireceğim.
Ya.
Bekir abinin davasına.
E, ge- gerçekten mi? Abi inanmıyorum. <laughs> Ya.
Patronum Tuna Hanım'ı ikna ettim. Sağ olsun o da kabul etti, üstlendi davayı. Bundan sonra çalışacağız. Yani ben de çok çalışacağım. Suçsuz olduğunu kanıtlayacağız inşallah. O katili bulacağız.
Ya bu süper bir haber. Ya Filiz buna çok sevinecek.
Hadi bakalım.
Ali'cim artık kalkar mısın? Hadi. Geç kalacaksın.
Tamam ya.
Aa, her sabah her sabah aynı şey.
Ay. Ay. Ay.
Oğlum dikkat etsene, sabah sabah yaptığın şeye bak.